Bir kez teyit alayım değerli katılımcılar. Sanırım ekran görünüyor, değil mi? Burak Başkan görünüyor sanırım.
Görünüyor hocam.
Evet hocam, görüyor.
Evet.
Peki. Şimdi çok kısa bir genel tektonik yapıyla ilgili aslında birçoğumuzun bildiği ama tekrar gerektiren bir bilgi setiyle başlamak isterim. Bilindiği gibi Kuzey Anadolu Fay Zonu'nun Marmara Denizi'nde uzanan kuzey kolunun alt kolları var. Bu kollar aynı zamanda Çınarcık Baseni, Orta Marmara Baseni ve Tekirdağ Baseni olmak üzere bunları sınırlıyor. Ve Marmara Denizi içerisindeki basenlerin geometrisi de bir tür romboidal kompozit çekayır basen türü olarak karşımıza çıkıyor. Bu tür basenlerin evreleri alttaki şekilde görüldüğü gibi iki tane fay, strike slip yani dextral sistemlerde iki fay arasında kırıklar geliştiği zaman ve bu kırıklar iki yönlü hem kuzeyden hem güneyden gelişmeye devam ettiğinde ve pull apart sisteminde devam ettiği süreçlerde, jeodinamik süreçlerde basen development'ı, basen gelişmesi ortaya çıkar ve bazen bu kompozit olarak yani havzayı biçen faylar biçiminde de karşımıza çıkar. Nitekim özellikle Tekirdağ ve Çınarcık baseninin havzayı kesen faylara sahip olduğu da bilinen bir gerçektir. Şimdi olaya şöyle bir hatırlarsak, 23 Nisan 2025'te 6.2 moment büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Kuzey Anadolu Fay Zonu'nun kuzey kolunun alt kollarından, yani Kumburgaz kolu dediğimiz Orta Marmara kolunun 3 tane kolu var. Çınarcık Çukurluğu'nun kuzeyini denetleyen Adalar kolu, Kumburgaz kolu ve diğer yandan Tekirdağ kolu olmak üzere. Bu Orta Marmara kolunun Kumburgaz kolu tam orta kesimdeki Kumburgaz kolunun batı ucunda meydana gelen faylanma ve depremle birlikte 39 kilometrelik bir fayın yaklaşık 30 santimetrelik bir yer değiştirdiğine yönelik bilgi elde ettik AFAD'dan. Yani yırtılma mekanizması modelleme sonuçlarına göre derinde tabii. Ama bunun yüzey kırıklarına rastlanmadı. Çünkü yıkıcı depremlerle malumunuz yüzey kırıkları ortaya çıkabiliyor. Ama bu deprem için güçlü deprem sınıfı mutlaka yapılır ama yıkıcı özellikte olmadığı hem zaten yıkım ve can ve mal kaybından neden olmamasıyla da bunu zaten anladık. Diğer taraftan artçı depremlerin dinamiğine baktığımız zaman 8 Mayıs'a kadar yaklaşık 742 tane artçı deprem meydana gelmiş 1.1 ile 5.2 arasında ve artçı deprem dinamiğini izlediğimizde ana şoktan itibaren doğuya doğru kaydığını ve Avcılar kolunun bulunduğu kesimde birdenbire kesildiğini söylüyoruz. Ama ben burada tabii diğer yer bilimci arkadaşlarım katılırlar mı bilmiyorum ama bir kolda meydana gelen depremden sonra bir kırılma alanı oluşuyor. Ve bu kırılma alanı dışına düşen başka depremler artık hani bunun bir gerilme transferi ortaya çıkmış gibi oluyor. Yani her şeyi artçı dinamiği olarak sanki tanımlamak doğru değil. Avcılar kolu üzerinde böyle birkaç tane oluşan depremi de belki bu bağlamda ele almak gerekir ama orada durması, orada kalması da ayrıca yorumlanması gereken bir konu. Ayrıca batıya doğru neden göç etmiyor bu artçı dinamikleri de oraya doğru göç ediyor? Bu da ayrıca yorumlanması gereken bir konu. Aslında bu deprem basit bir deprem gibi görünse de yani daha önce 5.9 yaşadığımız için bununla ilgili tecrübemiz var ama kendi içinde bir sürü açıklanması gereken problemleri var. Şimdi baktığımız zaman ben burada kendi kendime 3 tane soru sordum değerli katılımcılar. Birisi şu: Avcılar konuda neden güçlü ve yıkıcı deprem etkinliği gözlenmiyor? 6.2 depremin artçı etkinliği neden bu kolda sonlanıyor ve bu kol krip ve kilit özelliğinde mi? Kumburgaz kolu depremi, yani 6.2'den bahsediyorum. Orta Marmara fayının diğer kollarına gerilme transferi yapmış mıdır? Bu durumda kolların güçlü veya yıkıcı deprem üretme potansiyeli var mıdır? Bu bağlamda deprem tehlikesi arttı mı yoksa azaldı mı? Üçüncü soru ise Kuzey Anadolu fay zonunun Marmara bölgesindeki deformasyon gerilme mekanizması ve gerilme ilişkileri yeni algoritmalara göre nasıl yorumlanabilir? Şimdi bu soruların yanıtını aradım açıkçası bu sunumumda. Bakın burada AVK, KK, T, TK olarak işaretlediğim şeyler Avcılar kolu, Kumburgaz kolu, Tekirdağ kolu, Ganos kolu. Yani aslında bir de Adalar kolu var. Yani 3 Kumburgaz kolunu da alt kollara bu şekilde ayırmış olduk. Ganos kolu da Saros Körfezi'nden Kuzey Ege'ye doğru uzanan bir önemli bir kol. Şimdi aslında sürünme ve krip, yani Türkçesi daha çok yaygın olarak baktığında sürünme gibi bir şey ve kilit mekanizmaları. Bu kilit sürünme nedir yani? Aslında bunun kilometrelerce derinliklerdeki bir kabuk boyutunda bir kabuk bloklarının kilitlendiğini ya da süründüğünü nasıl anlıyoruz acaba? Hani bunu sadece jeolojik bulgularla mı yoksa oradaki deprem etkinliğini, aletsel, tarihsel dönem deprem etkinliğini izleyerek mi bunu söylüyoruz? Ya da başka yöntemler var mı? Bu konuda da bazı araştırmalarım oldu. Bu arada sürünmeyle ilgili şunu söyleyeyim. Bir asismik sürünme, yani tektonik enerjinin çok yavaş çıktığı bir süreçtir bu. Ama bir taraftan da şöyle bir soru var. Yani bu tektonik sürünme, asismik sürünme var ama bunun daha sonra elastik olarak deforme olup sonra bir mekanik enerjiyle deprem çıkarmayacağı garantisi de yok. Dolayısıyla birinci durum için bunu söyleyebilirsiniz. Ama ikinci durumda o bölgede deprem, yıkıcı bir deprem olmayacağını söyleme ihtimaliniz olmuyor.
Yani ikinci durumun gerçekleşmesi durumunda gerilmenin de yeniden yüklenmesi ve gerekiyor ve buradaki kilidin tabiri caizse açılması gerekiyor. Ben uzun zamandır jeoloji, yani litosfer dayanımı çalışan birisi olarak buradaki creep olayına çok fazla doğrusu itibar etmeme niyetindeyim. Çünkü tektonik kuvvetlerin ortaya çıkardığı yükler bütün kabuk boyunca gelişirler. Her ne kadar kabuk genel olarak heterojenik ve anizotropik farklı özelliklere sahip olsalar, sonuçta büyüklere karşı kabuğun elastik özellikleri her yerde vardır ve bu elastisite bir yerden sonra brittle durumuna geçmek zorunda. Yani kırılgan durumuna geçmek üzere. Bazıları daha çabuk olurken bazıları daha yavaş olabilir. Bu açıdan bakmak lazım. Literatürden bazı çalışmalar var. Beker ve Sultan, Beker 2023, Sultan ve diğerleri 2022'nin bunlara burada bir not olarak kalsın. Değerli katılımcılar merak ederlerse o makaleleri okurlar. Şimdi bunları okuyarak zaman geçirmek istemiyorum. Çünkü başka daha ilginç şeyler var. Değerli katılımcılar, Kuşadası Körfezi Sisam depremi meydana geldiği zaman bu depremin gerilme mekanizmalarına yönelik olarak Coulomb stres alanı modellemesi değil ama başka bir algoritma üzerinde kafa yordum açıkçası. Bu algoritma şuna dayanıyor. Bildiğiniz gibi jeoid diye bir yüzeyimiz var bizim. Dünyanın bir jeoid yüzeyi var. Yani bu nedir? İşte aslında bir ondülatif bir şeydir. Jeoid yüksekliği anomaliler denir buna. Ve bu kabuk litosfer içerisindeki kabuktan öte litosfer içerisindeki kütle fazlası bölgelerin jeoidi elipsoidin üzerine yükselttiği, kütle eksikliği yani negatif yoğunluk farkına sahip bölgelerin ise elipsoidin altına çektiğine yönelik bir hipotez. Aslında bu geoidin nereden çıktığı konusunda hala gizemler var. Ama diğer taraftan geoidin içerisinde gerilme bilgisi var. Bunu nereden anlıyoruz? Dünyanın geoid haritasına baktığımız zaman okyanus ortası sırtların meydana geldiği, yani açılma tektoniğinin oluştuğu yerlerde geoid anomalilerinin son derece düştüğü ama dalma batma ya da çarpışma zonlarında geoid değerlerinde yükselimler meydana geldiğini gözlemliyoruz. O halde gerilmelerle geoid ondülasyonu arasında da bir ilişki varsa acaba bu ilişkiyi matematiksel olarak nasıl ortaya koyabiliriz? Bakınız bunu ilk defa bir yer bilimci ortaya koymuş. Yani çok basit bir ilişki. Delta N olarak gördüğümüz geoid ondülasyonu G, gravite ivmesi evrensel gravite sabiti ise büyük G. Ve burada basitleştirdiğimizde inanılmaz basit bir bağıntı çıkıyor. Ama burada yapmamız gereken şey şu. Bu işin dayandığı mantık şu.
Her noktada, bulunduğumuz her noktada litosferik kolonlar vardır. Bu litosferik kolonları, yani litosfer içerisinden birer böyle birer pasta dilimi gibi litosfer kolonlarını çıkartabilirsiniz. Litosfer kolonlarının bulunduğu yerlerde sadece düşey basınç değil, yatay yönlü gerilmeler de meydana gelir. Peki bu yatay yönlü gerilmeleri ben nasıl formüle edeceğim? Kuvvetle jeoid ondülasyonu arasındaki bu ilişkiyi kullanarak jeoid ondülasyonunun ikinci dereceden yatay türevlerinden bir tensör matrisi elde edebilirim. Bu bir simetrik matristir ve ana köşegenlerinde XX ve YY yönlü gerilmeleri barındırır. Aynı zamanda bu matrisin trace'i izi bildiğiniz gibi köşegenlerin toplamına karşılık geldiği için XX yani XX ve YY yönlü gerilmelerin ikisini topladığınızda bütün yatay yönlü gerilmelerin etkilerini almış ve bunu kontrolleyip modellemiş oluyorsunuz. Bakınız o zaman demek ki benim neye ihtiyacım var? Bir, jeoid yüksekliği anomalilerine ihtiyacım var. Bu küresel harmoniklerle zaten bilinen bir şey. Bu son derece kolay ve Eigen 6C4 yani Avrupa küresel modeline göre jeoid yüksekliği anomalilerini rahatlıkla indirebilirsiniz. İndirdiğimde bakın indirdim. Daha yeni bugün yaptığım bir çalışma oldu bu. Yetiştirdim sunuma çok şükür. Bunu haritaladığımız zaman Marmara Denizi ve etrafındaki jeoid haritasını ortaya çıkarmış oluyorsunuz. Hemen tabii gözümüz Marmara Denizi'ne ilişiyor. Orada sarı bir bölge var. Kırmızılar var daha batıya doğru. Ve baktığımızda aslında 27 metre ile 41 metre arasında, yani 14 metrelik bir şey. Aslında az gibi görünse de jeoidin en düşük ve en büyük değerler arasındaki fark aslında çok fazla olmadığı için bu farkı da dikkate almak lazım. O zaman benim neye ihtiyacım var? Bunun ikinci dereceden türevlerine ihtiyacım var. Daha sonra diverjansına bakacağım. İkinci dereceden türevlerini aldığım zaman bana bu veriler gerekirken bir yandan da karşıma başka bir bilgi çıkıverdi. O da jeoid ondülasyonunun Y yönlü ikinci türevleri hemen sağ alt köşede görüyorsunuz. Bölgesel tektonizmayla uyumlu oldu. Oradaki fayların uzanımları doğrultularına yönelik olarak bir bilgi seti sundu bana. Yani aslında fayların uzanımlarına dikkat ederseniz mesela Güney Marmara'da karasal kısma bakın ve denizel kısma bakın. Yani oradaki çizgisellikleri neredeyse izliyor gibiler. Tabii neden olduğu konusu başka bir araştırma konusu. Bunun üzerinde duracağız. Ama şu anda bana sadece burada her bir grid noktası, bakın her bir %100'lük gridlerden elde edildi bunlar. Ve her birinden 10.000 tane veri buradaki tensör matrisi içerisinde değerlendirilip trace'ine bakılacak, izine bakılacak. Sonra oradan da diverjanstan kuvvet alanına geçeceğim. İşte bakınız o da bu.
Değerli katılımcılar, şimdi bunu nasıl yorumlayalım? Bunu şöyle bakmak lazım. Bakın kırmızı bölgeler aslında sıkışma bölgelerini temsil ediyor. Bunlar gerilme, yamulma değil bu arada. Sıkışma bölgelerini temsil ediyor. Ha bu arada bu yöntem uluslararası yayın oldu zaten. Yani o Sisam depreminden sonra Akta Geofizika'da yayınladım. Yayın olduğu için de rahatlıkla konuşma hakkına sahip oluyorum. Çünkü denendi ve yayınlandı ve iyi de atıf alıyor. Fena değil yani. Ve baktığımız zaman Marmara Denizi içerisinde, tabi burada pek çok şey yorumlanabilir ama konu uzayacak. Sadece Marmara Denizi odaklı konuştuğumuz için Orta Marmara kolunun Kumburgaz alt koluna ve Tekirdağ alt koluna dikkatinizi çekeyim. Bir de Çınarcık Çukuru'nun güney sınırını denetleyen fayın batı ucuna dikkat çekiyorum lütfen. Herhalde gördük. Buralarda önemli gerilme artışları var. Litostatik gerilmeler ama bunlar. Yani tüm kabuğu da içerecek şekilde gerilmelerden bahsediyorum. Ha bu arada mesela Gölcük depreminin olduğu yere bakınız. Ayrıca Düzce depreminin olduğu orada da gerilme artışları var. Şimdi bunlar tesadüf olabilir mi? Veya mesela Edremit Körfezi'ne bakınız. Orada da büyük bir deprem oldu. Nitekim yani bakılabilecek pek çok şey, mesela Saros Körfezi'ndeki gerilme artışına dikkat edin. İşte bunların o zaman yorumlanması lazım. Demek ki gerilme açısından baktığımızda bu kolda yani 6 yıl arayla 5, 9, 2, 6.2 olmasını tesadüfle açıklayamayız. Bu durumda batıya doğru da, yani bu kolun batısına doğru da ve biraz önce söylediğim diğer Çınarcık Çukurluğu'nun güney sınırını denetleyen kolun batı ucuna da dikkat çekmek gerekiyor. Bu batı ucu dediğim şey aslında biraz da hani Orta Marmara koluyla Çınarcık Çukurluğu'nun kuzey sınırını denetleyen adalar kolunun birleştiği nokta var ya, büklüm yaptığı nokta. Yaklaşık Büyükçekmece işte Güngören açıklarına karşılık geliyor. Yani İstanbul Boğazı'na yakın bir yerde. O büklüm yaptığı yere de dikkat çekmek lazım. Ama ısrarla Avcılar kolunun tamamında bu gerilmenin oturmadığını görüyoruz. Buradaki asismik kripi biraz destekler bir şey gibi duruyor. Ama tabii başka bilgiye de ihtiyaç var. Tek bir bilgiyle bir şeyler üretmek doğru değil. Çünkü korelasyon gerekiyor. Bu gerilme tarafı, peki yamulma ne oluyor? Yani deformasyon mekanizmaları nasıl gelişiyor? Ve bu deformasyonla buradaki gerilme arasındaki ilişkiler doğru iyi korele edilebilir mi? Ona bakmak lazım. Değerli katılımcılar. Bu da benim yeni çalışmalarımdan birisidir. Doktor öğrencimle birlikte bunu kodladık ve gayet de iyi sonuç çıkıyor. Özellikle Doğu Anadolu fay zonunda uyguladık. Bu daha yeni 2-3 gün önce yine Akta Geofizika'da yayınlandı. Doğu Anadolu fay zonu üzerindeki fay kollarının ne ölçüde deforme olduğunu ve Kahramanmaraş depremlerinin buna bağlı olarak mı çıktığına yönelik bir bilgi çıkardık buradan. Ve Hem deprem odak mekanizmaları hem de buradaki deformasyon mekanizmalarının uyumlu olduğunu, yamulmaların, deformasyonun nerelerde fazla oluyorsa oralarda deprem etkinliğinin daha fazla olduğuna yönelik yayınlandı, bitti ve şimdi bakın burada da ilk defa bunu kullandım ve birkaç televizyon kanalında da bunu paylaştım. A Haber'de, Sözcü TV'de ve TV24'te bunu paylaştım. Şimdi değerli katılımcılar, bakınız burada maviler var, kırmızılar var. Ya bu sol tarafta da bunun matematiği var. Aslında matematiğine çok zaman harcamayacağım ama en alttaki deformasyon elipsoidine bakarsanız bunun bir büyük ekseni, bir küçük ekseni var. Ama deformasyon elipsoidi her zaman öyle gelişmez tabii. Ters yönde de gelişebilir, dik olabilir, yatay olabilir. Yani o zaman şu haritada gördüğünüz her bir mini grid noktasında deformasyon elipsoidinin yarı maksimum ve yarı minimum eksenleri modellendi, işaretlendi, farklı renklerle kodlandı ve karşımıza şu harita çıktı. Bu haritayı nasıl okumalıyız? Bakın mavi ile kırmızıların bir arada olduğu bölgeler arasında makaslama deformasyon bölgeleri, yani makaslama deformasyonunun oluştuğu bölgeleri temsil ediyor. Peki bunu ben acaba nasıl doğrulayacağım? 17 Ağustos depreminin olduğu yere bakın lütfen. 12 Kasım depreminin olduğu yere bakın. 1967 Mudurnu Vadisi depremi ya da Adapazarı depremi olarak bilinir. Onun olduğu yere bakın. Yani yeşil yıldızlarla. Aynı şekilde başka ne söyleyebilirim? Mesela Tekirdağ depremine bakın lütfen. 9 Ağustos 1912'de 7.3. Bakın nerede oluşmuş? Diğer taraftan Edremit Körfezi depremi. Mesela Yenice Gölen fay zonu üzerinde 18 Mart 1952'de 7.2 oluyor. Ve orada da aynı şekilde yüksek ölçüde deform olmuş kabuk üzerinde meydana geliyor.
Bülent Hocam, sunum sürenizi size bırakıyoruz.
Eskişehir için de baktığımız zaman 1956 depremi aynı şekilde 6.2, 6.9 büyüklüğünde Eskişehir'de 1956'da yıkıcı bir deprem var ve orada da aynı şekilde yüksek ölçüde deform olan bölge üzerinde. O halde şimdi 6.2'ye dikkatinizi çekeyim. Silivri açıklarındaki değerli katılımcılar. Orada da biraz önce gördüğünüz gerilme alanındaki şiddetli değişimler aynı zamanda farklı bir algoritma ile hesaplamış olduğum bu sefer deformasyon alanı üzerinde de gerçekleşiyor. Bir taraftan yüksek gerilmeler, bir taraftan yüksek deformasyon. Bir taraftan 5.9 6 sene önce, bir taraftan 23 Nisan'da 6.2. O zaman şimdi ne diyelim? Bu depremin aslında batıya doğru olan Kumburgaz kolunun batıya doğru olan kısmına dikkatinizi çekersem, yani oradaki Orta Marmara çukurluğunda geçin lütfen ve oradan Tekirdağ koluna kadar gelin ve orada yüksek ölçüde deformasyon. Deformasyon şu demek, şekil bozukluğu demek. Kabuk önce üzerindeki yüklere doğru bildiğiniz gibi elastik özellikleri nedeniyle bir şekil değiştirir. Ama daha sonra Israrla devam eden tektonik kuvvetlerden ötürü bu şekil değişikliği kırılma ve faylanmalarla neden olur. Şimdi buradaki şekil bozukluğunu ve fayların hepsini ben hepsine bir deformasyon dedim. O şekilde lütfen düşününüz. O halde şimdi 6.2'den sonra batıya doğru, Tekirdağ koluna doğru, hatta daha da batıya gidersek Ganos koluna doğru kesinlikle dikkat çekiyorum. Yani bunlar benim uydurduğum şeyler değil. Yani jeofiziksel yaklaşımlar ya bizim çalıştayımıza ismi. Jeofizik bana bilimi neyi sunuyorsa ilgilendiğim konuyla ilgili olarak size onu sunmak ve oradan çıkan veri setlerini, bilgi setlerini anlatmak durumundayım. Ha biraz önce o Avcılar kolunun hani o batı kısmında o adalar koluyla olan birleşim noktası demiştim ya. Ya da diğer deyişle Çınarcık Çukurluğu'nun güneyini sınırlayan kolun batı ucu demiştim. Bakın orada da var aynı şekilde. Oraya da bir dikkat çekmek lazım. Ama Avcılar kolunun tamamında nedense bu şey devam ediyor. Asismik creep devam ediyor. Ama her yerinde değil. Doğuya doğru gelince daha şey, ama daha önemlisi tekrar tekrar söylediğim gibi Tekirdağ kolu ve Ganos kolu olarak gözlemleniyor. Şimdi değerli katılımcılar, ben buradaki deprem etkinliğine baktım ve bununla ilişkilendirdim. Bir tarafta Marmara Denizi, sadece Marmara Denizi'ne bakın lütfen, kafa karışıklığı yaratmasın. Bir tarafta yüksek gerilmeler Marmara Denizi içerisindeki o koyu kırmızı bölgeler. Bir taraftan yine aynı şekilde yüksek makaslama deformasyonu, deformasyon haritasında da gözlemlediğiniz gibi alttaki şekilde. Bir taraftan da deprem etkinliğine. İşte deprem etkinliğine bakalım. Bu deprem etkinliği aslında güçlü depremleri ve oradaki odak mekanizma çözümlerini gösteriyor. Ve odak mekanizma çözümleri yani o oblik normal gibi görünse aslında doğrultu atım karakterinde, ama tabii pür doğrultu atım hiçbir yerde rastlanacak bir şey değil. Mesela Armutlu Yarımadası'nın kuzeyinde daha normal atımlı bir fay gibi duruyorken yine aynı şekilde şeyde Gemlik Körfezi'nin batı kısmında yine normal faylanma ama Marmara Denizi'nin içerisinde doğrultu atım yani makaslama gerilmesini destekleyen deprem dağılımları gözleniyor. Ve batıya doğru bir şey var ama bunlar tabii şeyler. Öyle hani büyük depremler değil, 5, 5.2 gibi depremler. Buraya yazmayı atladım, kusura bakmayın ama 5.9'dan büyük depremler değil. Küçük enerjili ve orta büyüklükteki depremler bunlar. Ama bu daha sonra o Tekirdağ kolunda batıya doğru olan kısımda yıkıcı bir deprem olmayacağı anlamına gelmemektedir. Değerli katılımcılar, biraz önce sorular sormuştum. Yanıtlarımı kendim veriyorum şimdi. Bakınız, yanıtlarım şu. Avcılar kolunda kabuk gerilmeleri ve deformasyonları düşüktür. Bununla birlikte Çınarcık Çukurluğu'nun güneyini sınırlayan kolun batı ucunda daha yüksektir. Aynı zamanda Avcılar kolunun batı ucundaki büklümün olduğu bölgede de Büyükçekmece Güngören açıkları oluyor orası. Görece yükselmiş oluyor. Kumburgaz kolu güçlü bir deprem, Kumburgaz kolunda meydana gelen güçlü deprem ve bu yakın kollara gerilme transferini de beklersiniz. Güçlü depremlerin gerilme transferi beklersiniz. Bu sismolojinin temel konularından birisidir. Gerilme tetikle transferi konusu küçük depremlerde bu gözlenmez ama büyük, güçlü depremler sonrası olasılık, hatta yıkıcı deprem sonrası daha da olasılık artar. Kahramanmaraş depremlerinin 9 saat arayla olduğu gibi. Tekirdağ kolu ve Ganos kolunun yüksek ölçüde deforme olduğu ve gerilme artışları da dikkate alındığında Kumburgaz kolunun batısına doğru güçlü hatta yıkıcı 6.9 ve daha büyük deprem beklenir. Yüksek yatay gerilmeler yüksek deformasyonlarla iyi korele edilmektedir. Aletsel dönem yıkıcı deprem etkinlikleri de bunu desteklemektedir. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Eksik olmayınız. Sağ olun.